Demiş. Sekur, Jants, Sekur, Peker, Sekur, Sekur, Sekur yani. Tamam, Sekur. Sekur bakılacak. Tamam, Sekur'a bakacağız, tamam. Peki Sekur çok sorulmuş arkadaşlar. Sekur'dan devam edelim. Peki. Sekur'a bakalım arkadaşlar. Sekur. Sekur hissesinden yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. En çok sorulan hisselermiş. Yani benim burada demek istediğim şu arkadaşlar. Yani ne gerek var riske girmeye? Kötü seviyesi varken oralara da zaten hisseler getiriliyorken manipülatörler tarafından. Oralardan temin edilse de kafanız rahat olsa, yani en azından oradan aldığınız zaman endekste baktığınız kafanıza yatmadı, rahat rahat malınızı maliyetine de olsa elinizden çıkartma şansınız olur. 2. Endeks iyi olursa çok güzel kar etme şansınız olur. Ama tutup yükseklerden, ara yerlerden ya da yükseklerden, ben X hisse için konuşuyorum, her hisse için konuşuyorum ortak bir şekilde. Aldığınız zaman aşağının riskini almış olursunuz ve borsa arkadaşlar zaten küçük yatırımcıyı bu yolla şey yapıyor yani, silkeliyor yani. O yüzden en kötü desteklerini biz zaten tespit edebiliyoruz. Bence önlem alınsa fena olmaz. Sizleri seviyorum. Zarar görmenizi istemiyorum. Yani beni kale almıyorsanız cebinizdeki paranızı kale alın. Yani ailenizi kale alın. Ona göre ayağınızı denk alın yani. Ne diyeyim arkadaşlar? Bir malın değerini kaybettiğiniz zaman anlarsınız. Yani kazanırsınız kazanırsınız anlamazsınız ama bir kaybedin öyle bir anlarsınız ki. Keşke yapmasaydım dersiniz. Keşke şöyle yapsaydım. Keşke kar etmiyorum. Hani şöyle bir durum da oluyor. Diyor ki ya paramı kurtarayım yeter. Karım varı unutmuş. Önceden olsa aa şu kadara katlayacağım paramı, bu kadara katlayacağım. Ama zarara girdiğin zaman ne diyorsun biliyor musun? Paramı kurtarayım yeter diyorsun. Hatta ne diyorsun biliyor musun? Kurtarmaya yakın bir yere gelsin yine yeter diyorsun. Hatta bir süreden sonra diyorsun ki keşke verseydim onunla da şükür diyecektim diyorsun. Yani o kadar arkadaşlar, insanoğlu çiğ süt emmiş. Yani bir şeyleri verdikçe fazlasını ister. Evet. Kaybettikçe de ego yapar, daha fazla kaybeder. Böyle bir durumumuz var. Küçük yatırımcının genelde psikolojisi budur arkadaşlar. Yani o yüzden önlem almakta fayda var kötü seviyelere. Şimdi Sekur'a bir bakalım arkadaşlar. Sekur hissesi ne diyor? Şimdi Sekur'a demişiz ki aşağıda 9 lirası var. Yukarıda 14.70. Belki endeksten dolayı 15'te olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Ama aşağıda 9 lirası var demişiz. Mesela öyle demişiz. Bir bakalım ne görünüyor. Çalışması devam ediyor da olabilir. Evet. Şimdi Sekur arkadaşlar yani zaten hedef görmüş bu. Bakın 15'leri falan görmüş.
15'leri görmüş. Aşağının önlemini alıp daha sonra yukarıda bekleyeceksin. Bak burada 9'ları da görmüş. Görüyor musun? 9'ları da görmüş. 15'leri de görmüş. Yani burada bir trend yapmış. Yani anlayacağınız 15'lerle 9'lar arasında trend yapmış. Yani sen şimdi tutup bunu 9 liranın üstünde aldığın her noktada 9 liranın riskini alarak almış olursun. Yani 9'a gelebilir. Tutup 10 liradan ya da 11 liradan, işte örnek veriyorum 13 liradan 14 liradan nereden alırsan al 9 liranın bir desteği varmış bunun. Bir trendinin desteği varmış. Orayı her zaman görebilirmiş. Onun riskiyle almış olurmuşsun ama bir bakalım analizlerde ne diyor. Yukarıda da 15, 14.70, 15'ler zaten oraları da görmüş zamanda. Biz zaten buna demiştik aşağı gelebilir, daha sonra yukarı gidebilir demiştik arkadaşlar. Dediklerimiz de olmuş bence. Olmuş her zamanki gibi. Şimdi ben Sekur'da ne görüntülüyorum ona bir bakayım. En güçlü desteğine bir bakayım. En güçlü desteği şurası arkadaşlar. Belki 9'u biraz şey yapmış olabilir, yükseltmiş olabilir. Endeks yükseldi ya. Belki orada bir yükseliş olabilir de yani çok da bir şey olmaz yani. Ne olacak ki? 9 olmaz, 9.50 olur. Yani o tarz bir şey oluyor zaten. Zaten endekste de çok büyük bir oynaklık olmadı. Şimdi Sekur'un burada bir trendi var arkadaşlar. Ben direkt kendi grafiğinden çizdim ama şimdi bu güzel de yükselmiş bu hisse. Şimdi az buz yükselmemiş, güzel de yükselmiş ama endekse göre trendinde yani. Yani spekülatif falan bir şey yok. Endekse göre trendinde. Endeks nereye? Bu o trende diyelim. Aşağıda arkadaşlar hala %17'si var yani. Desteği buraya görebilmesi söz konusu, her zaman görebilir. Şimdi evet bir bakalım şuradan hemen. Peki Sekur endeks bazında ne görünüyor arkadaşlar? Destek yapmış. Destek yapmış ama endekse göre destek yapmış. Ama zayıf görünüyor. Tepki yükselişi yapıyor, satış yiyor görüldüğü gibi. Yani destek yapmış görünüyor arkadaşlar. Başka bir şey göremedim. Performans yok. Destek yapmış. Tepki yükselişleri yapabilir buradan. Desteklerde her zaman tepki yükselişi olabilir. Hedef değil, tepki yükselişi. Bakın dikkatinizi çekerim. Hedef yapmayabilir çünkü endeks yeni bir hedefe gitmedi sonuçta. Endeks 135'leri kıramadı. Burada güzel destek yapmış endekse göre. Sekur'un geri çekilmesi muhtemelen endeks kaynaklı geri çekilme yapar. Yani endekse bakmanız lazım. Endeks kaydığı sürece bu hisse desteklerine kayabilir. Şimdi bir bakalım burada başka neler görünüyor. Başka neler görünüyor? Evet. Yani destekte diye kaymayacak diye bir şey yok. Endekse göre destekte. Endeks kayarsa o destek seviyesi kayar. Yani öyle bir durum olur. Şimdi ben Sekur'un burada güzel bir trendini buldum. Bakın burada gelebileceği kötü seviyesi varmış. Burada bir trend yapmış. Bu aşağıdaki destek seviyesi de aynı orayı veriyor. Bakın kesiyor. Burası o yüzden güzelmiş. Güzelmiş. Burada da bir trendi var görüldüğü gibi. Evet. Burada da onu da yapmış herhalde. İşte bu trendde ya. Bu trendde yapmış. Fazlasını da yapmış. Hedef görmüş bu hisse şimdi ya. Ne diyelim ki biz buna? Aynı arkadaşlar bu bantta ilerliyor yani. Endeks geri çekilirse endeksten dolayı bir düşüşü olabilir. Endekse bakarsınız. Endeks ne kadar düşerse bu da o kadar gerileyebilir arkadaşlar. Şimdi bunun en güçlü destek seviyesini bence bulalım biz. Evet.
Yani tepki alımı yapabilir buradan. Bakın ona bir şey demiyorum. Tepki alımı yapabilir. Onu da söyleyeceğim de. Onu da söyleyeceğim de. Sekur destek yapmış burada. Onu diyeyim. Şurada güzel bir desteği var. Şurayı kırmıştı. Burayı kırmamış olsaydı farklı konuşacaktım da. Kırmış mı acaba? Evet, kırmış. Kırmış herhalde. Evet. Şimdi ben burada bir şey daha bakacağım arkadaşlar. Bir saniye. Burası da güzel destek. Burası çok güzel destekmiş ya. Burası güzel destekmiş. Buradan tepki alımı beklenebilir. Tepki alımını beklenebilir. Bu trende girerse şurada aşağıda bir bandı var. O kötü işte. Girer mi bilmiyorum. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Biz buna yukarıda tepki alımına bakalım. Bir de burada aşağıda bir desteği var. Burası çok güzel. Girerse buradaki desteğine girer. Ama şu anda öyle bir durum yok tabii. Endekse bakarsınız biraz da. Ama Sekur bir kere hedef görmüş. Bir kere hedef görmüş. Ne olur? Burada tepki yükselişi yapar. Yakın bir yerleri tekrar görebilir. Yakın hedeflerine yakın bir yerleri tekrar görebilir. Ya ben bir de şöyle yapacağım. Sekur'a şimdi buradan baktık biz aşağı yukarı belli de. Bir de dolar bazında bakacağım. Sonra kendi grafiğinde yerine koyacağız. Hemen şöyle hızlı hızlı bakalım. Hocam iyi yayınlar. Ben İpek ve Instagram, ben İpek Instagram'dan yazmıştım. Teknosa ve Safkar şu an alınır mı? Şimdi alınır mı satılır mı sorularına cevap veremiyorum ben İpek ama şöyle yapabilirsin. Yani analizleri izleyebilirsin. Kendi kararını kendin verebilirsin. Diğer bir arkadaşımız da demiş hocam CarrefourSA bakabilir miyiz lütfen? %85 bedelli sermaye arttırımı yaptı. Eş zamanlı olarak %22'de bedelli sermaye arttırımı yaptı. Hisse ortalama hiç durmadan yaklaşık %50 kayıp verdi. Ya şimdi analiz önemli. Analizde düşecekse bedelli vermesinin de bir anlamı yok ki. Ya bedelli de bir şey olmuyor ki arkadaşlar. Bedelli de siz bedelliye katılabiliyorsunuz. Bölündüğü zaman lotunuz artıyor. Yani fiyatı düşüyor. Sizin bir kaybınız olmuyor ki ya da kazancınız da olmuyor. Bedelliye katılırsınız ya da katılmazsınız. O keyfinize kalmış. Onun bir süreci var zaten. Yani demek istediğim şu, analiz önemli. Hissenin düşeceği varsa isterse temettü versin. Yani düşecekse o hisse vereceği temettüyü ne yapacaksın yani? Bir yerden alıp öbür taraftan geri mi vereceksin? Onu diyorum. O yüzden analizler önemli arkadaşlar. CarrefourSA'nın da analizine bakarız. Tamam, çok soran var, ona da bir bakarız. Ona da bir bakarız. Şimdi şu Sekur'u bir halledelim de. Sekur'un arkadaşlar aşağıda daha güzel yerleri varmış bakın. Burada bir trendi var. Şurada bir trend yapmış. Bir saniye, yanlış mı çizdik acaba? Ayarsız çizdik biraz, bir saniye.
Şöyle tersten bakayım ben. Evet, Sekur'un arkadaşlar güzel desteği burası. Bakın şurada da şeyi var. Güzel yine desteği var. Vallahi şimdi Sekur'da işte hedef görmüş, destek yapmış. Tepki alımını yapacak. İşte orada ne kazandırırsa Allah bereket versin falan gibi bir şey olacak ama en güçlü desteği şurası ve aşağıda gelebileceği seviyesi var. Endeks zayıf olursa zaten gelebilir arkadaşlar. Endekse bakın. Endeks düzeltme yaparsa gelir. Yani kötü seviyelere önlem almak lazım. Zamanında 9 lira demiştik biz buna. Oralara gelebilir. Oradan alacaktın, 15 liraya satacaktın yani. Evet. Öyle değil miydi? Öyle demiştik. Evet. Şimdi arkadaşlar burada destekli tepki alımı yapabilir. Aşağıda hala %20'si var görünüyor. Orası güzel. Orası güzel. Güçlü destek. Burada da böyle bir trendi var. Yani şimdi bu arada kalmış. Arada kalmış. Yani arkadaşlar ne direncine yakın ne desteğine yakın. Arada kalmış. Şimdi burada tepki alımı yapar, tutar aşağı gelir. Yani o yüzden ben bir şey diyemiyorum. %20 desteği var. %20 de gelince bakarız. Orada yani değerlendiririz. Burası çok güçlü. Oraya kadar önlem almak lazım bana kalırsa. Burayı bir de şurası da kesiyor. Burası da kesiyor hemen hemen. Evet. Kesiyor yani ya. Kesiyor. Şurada bir destek var. Burada tepki alımı yapabilir. Ara destek gibi geldi bana. Performansı ne durumda? Performans da yok. Sadece destek yapmış. Aldatıcı hareketler olabilir. Şimdi tamam, ben emin oldum buna ya. Buna biraz daha emin oldum. Şimdi arkadaşlar %17 görmüştük zaten kendi grafiğini hatırlıyorsanız. Evet, orası görünüyor arkadaşlar. 9 lira demiştik zaten. Bakın yine 9.20 falan. 9.20 demişiz de 9 lira kalsın bence arkadaşlar. Yani diyor ki bu hissenin arkadaşlar burada bir trendi var. Aşağıda ne dedik? Aşağıda %20, yukarıda da arkadaşlar tepki yükselişi yaparsa bakın %20 diyor. Tesadüf mü? Hayır. Hayır, tesadüf değil tabii ki de. Yani şimdi aşağının önlemini alarak yukarıda %20 tepki yükselişi beklenebilir. O da kaçmış? 13, 14, 13, 50'ler falan diyesim var benim. Yukarıda 13.50, 13 diyebiliriz hatta. Aşağıda 9.50 olabilir belki. Aynen. Aşağıda 9 ve 9.50'ler yazıyorum arkadaşlar. Şu anda yukarıda da %20'yi gördüm ben. Tepki alımıyla %20 yapabilir diyor. Yani inşallah yapar da sizin zararınızı kurtarır. 13.50. 13.50'ler, 13.70'ler. Biraz daha fazla olabilir belki. Spekülatif göründüğü için ben 13 ve 13 civarı diyeyim arkadaşlar. Yani buraları görebilir. Tepki alımıyla %20'si zaten 13.50, 13.50 diyelim biz buraya. 13.50. Evet, 13 ve 13.50. Yani bu trendde arkadaşlar şu anda. Bandı bu 9 lirayla 13,5 lira arasında.
9-9,5 ile 13 lira bandı arasında tekrar bakarız. Desteklerine yaklaşınca ya da direncine yaklaştıkça söylersiniz, bakarız. Destek de sadece tepki yükselişi yapabilir. Ya bir miktar kazandırabilir. Bu şurada bir direnci var. Orayı kırması lazım. Orayı kırmadan daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Şu anda hatta ben ne görüntülüyorum biliyor musunuz? O 13-13 değil de şurada sağlam seviyesi var. Burayı kırarsa zaten daha fazla da yükseliş yapabilir. Aslında benim yukarıda arkadaşlar %13'ü var. Buradaki direnci önemli. Orayı da görebilir yani %13. %13'te bir direnci daha varmış. Orayı da yazalım. Orası da kaçmış? 13 işte 13. 13 ve spekülatif 13.50. Evet. Peki geçtim arkadaşlar bu hisseyi de. Yani söylenecek fazla bir şey yok. Zamanında alacaktın. Hedefi gidince satacaktın. İleride yükselişi olabilir ama şimdi aşağının desteklerini, önlemini alıp o şekilde yükselişi beklenebilir. Şimdi Sekur'u da geçiyorum arkadaşlar. Önceki çalışmayı da izlersiniz. Aynı şeyler. Aynı şeyler hep. <clears throat> Geçiyorum. Hangi hisseden devam edelim şimdi? Hangi hisseden devam edelim? Şimdi siz bir yazın.